Haydi bakalım başlasın. Açıl susam açıl. Evet, köy binası on altı geldi. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Beklediğimiz o büyük köy binası on altı güncellemesi sonunda geldi dostlar. Bugün bir geçiş yapacağız. Köy binası on altıyı birlikte geçeceğiz. Elimizde ne var ne yok her şeyi harcayacağız. Bir market kısmına da bakmak istiyorum. Ücretsiz bir şey var. Aynı zamanda belediye binası on altı içinde paketler var dostlar. Bunların hepsini alacağım. Ya da birlikte karar verelim buna. Çünkü bir sürü paket var dostlar. Hangilerini alayım, hangilerini almayayım? Bunu siz karar verin. Çok iyi altın biletimiz var. Ürünlerimiz hazır. Çekiçlerimiz de hazır. Süper. Hadi bakalım. Hazır mıyız geçişe? Like'lar atıldıysa, kanala da abone olduysan başlıyorum ben. İlk etapta arkadaşlar şunu herkesin yapması gerekiyor. Bunu baştan bir söyleyeyim. Dükkandaki şöyle demirci var burada hemen gördüğünüz üzere. Bu demirciyi kendiniz dikin dostlar. Zaten belediye binası sekizden itibaren yanlış hatırlamıyorsam geliyor. dokuz, on, on bir tüm belediyelerde olacak artık. İlk etapta bunu dikiyorsunuz. Bu çok önemli. Oyunun kaderini değiştirecek yeni bir binamız diyebilirim. Şöyle hemen ilk etapta bunu basıyorum. Hatta iki yüz otuz üç elması veri mi ver gitsin aga, hiç önemli değil. Hemen demir çizmeler açıldı diyor. Gayet güzel. Demirci hazır ve şimdi seni bekliyor şefim. Kendisinden faydalanarak kahramanlarını güçlendirerek, güçlendirecek ekipmanlar açabilir ve bunları yükseltebilirsin diyor. Gayet güzel. Şimdi ilk etapta buradaki çizme açıldı. Ben bunu ikinci seviye yükseltirsem okçu kraliçenin bu dev oku açılacak. Ondan sonra böyle koruyucununki açılacak. Böyle sıra sıra gidecek dostlar. Ve ben hiç beklemeden bakın belediye binası on beş on altıya geçmedim. Önce buna bir inşaatçı veriyorum. Bu çok önemli çünkü. Ardından geliyorum buraya. Direkt çekici yapıştırıyorum hiç beklemeden dostlar. Gayet güzel. Belediye binası on altıya yükselttik binamızı. Bina yükseltmesiyle birlikte kahraman, güç artışı, kaynak artışı ve yıldız bonusları gelecek. Şimdi burada ekstra bir şey daha yapmanız gerekiyor dostlarım. Kitabınız vesaire varsa eğer hemen şurada laboratuvarı basıp bitirin. on dört gün diyor. Ben direkt aslında inşaatçı çekici de kullanabilirmişim. Bir dakika. Çekicim neden yok benim? İnşaat çekici. Aa doğru, <laughs> belediye bastık, heyecandan unuttum. Şimdi belediye binası on altıya geçtik ya dostlar. Ekstra bunlar da var. Bunlara mı kitap harcarsam daha mı iyi olur yoksa laboratuvar mı? Laboratuvara kitabı harca gitsin abicim. İnşaatçı kitabında bastım. En azından şuradaki boostlardan şöyle göstereyim. Bakın on ikinci seviye barbarım oldu en azından. on birinci seviye balonum oldu. beş gün boyunca bu boostlardan yararlanacağım. Tabi laboratuvarda boş bırakmayacağız kesinlikle. Laboratuvar içinde ilk etapta, bakın ilk etapta diyorum, kullandığınız askerleri basın arkadaşlar. Eğer kara saldırısı yapıyorsanız, mesela ben barbar saldırısı çoğunlukla yapıyorum. Barbar basacağım ilk etapta, ardından okçu basacağım. Sonra hava birliklerine yöneleceğim dostlar. Belki e, bir ihtimal elektro ejder saldırıları da yapabilirim. Çünkü çok güçlüler arkadaşlar. Bir de ekstra level geldi. yedinci level oldular. Bu on dört gün istiyor. Bu arada bir dakika, yüzde onları ben aldım mı? Belki heyecandan unutmuşumdur. Almışım, gayet güzel. Bir de kitabımız var burada. Harcayacağız zaten. Hepsini harcayacağız. Şöyle bir iksirlerimizi toparlayalım. Şuradan da birazcık iksirimiz, iksir, iksirimiz var. <laughs> Heyecandan konuşamıyorum. Toparlayalım. Burayı da al ve burayı da al.
Şimdi yaklaşık on yedi buçuk milyonumuz var dostlar. Aslında şöyle de bir şey yapabilirim. Bir dakika, daha mantıklı oldu. Aklıma geldi yeni çünkü. Hali hazırda zaten benim dostlar şuradan üç tane dostlar araştırma iksiri alacağım. bir, iki, üç. Güzel. Bu üç günlük bir e, şey sağlayacak bana. Süre avantajı sağlayacak. E zaten bu on bir gün ya. on bir gün. on bir gün için kitap harcanmaya gerek yok. Onun yerine on dört günlük olanlar için kitap harcarsam çok daha sağlıklı olacak. O zaman ne yapıyoruz? İlk etapta şuradan duvar yıkıcıyı basıyorum. Duvar yıkıcıyı basmamdaki temel sebep de süper duvar yıkıcı da bu duvarla, duvar yıkıcıyla birlikte level kazanacak dostlar. on yedi nokta bir milyona basıyorum ve kitabı bitiriyorum. Duvar yıkıcı. Ayrıyetten de şuradan geliyorum. Çekici de elektro ejder için harcayacağım dostlar. En azından on dört günlük süresi e, var burada. Gayet güzel. Ardından bakıyorum. Ee, buradan yavru ej-, e, ejderha birincisi var. Onu basabilirim. Bu arada büyük kitaplarım var. Büyüleri de geleceğiz. Ve unutmadan da şuradaki savaş kitabında ekstra alayım. Hatta onu okçu da basabilirim dostlar. Mantıklı olur okçu basarsam. O zaman ne yapıyorum? Geliyorum buradan hemen iksir ürünümü kullanıyorum. Açıl susam açıl. Gayet güzel yirmi iki milyon. Ve buradan on altı nokta iki milyona da hemen okçumu basacağım. Bitireceğim. Gayet güzel. Ardından ne yapıyorum? Şuradaki e, barbar için yola koyulacağım. Ondan önce de şurada iksirle e, şunları mı bitirsem? Geri çağırma büyüsü, yıldırım. Sizce, siz olsaydınız hangisini basardınız? Ben ganimet kastım sırada sinsi kullanmıyorum dostlar. Süper barbar kullanıyorum. Süper barbarla birlikte yanıma büyü olarak da yıldırım alıyorum. Çünkü be-, köyün içerisinde olan, e, toplayıcılara erişmek için yıldırım büyüsünden daha iyi rahat oluyor. Ve buradan direkt yıldırım büyüsü için direkt çekicimi basacağım. Gayet güzel. Bir dakika, yedekte de var değil mi? <laughs> Bir dakika, yedekte de var. Evet. İnşaatçı çekicini alacağım. Savaş çekicini alacağım. Büyü çekicini alacağım. Ah, kahraman çekişleri de var. Kahraman çekişlerinde ilk herkesin fullemesi gereken ç-, e, kahraman dostlar buradaki büyük koruyucudur. Bilginiz olsun. Bu arada bu ne kadar küçülmüş ya. Tablette bile olmasına rağmen çok küçük gözüküyor. Şuradan direkt hemen koruyucuyu bastım. Bir kere daha geliyorum. Koruyucu için bir kere daha basacağım dostlar. Gayet güzel. iki levelde koruyucuya bastık. Bir kere daha basacağım. altmış sekiz olacak. Kitap var mı bir dakika? Kitabım varsa onu da basacağım ya. Gayet güzel kitabım var. Kitabı da basacağız. Ama öncelikle şu laboratuvarı bir bitirmek istiyorum. Şuradan şifacıyı basacağım dostlar. Şifacıyı da bitirmek istiyorum. En azından, e, kraliçe yürüyüşü falan ya da koruyucu yürüyüşü yapma, yaparken çok yardımcı olacaktır bu şifacılar. O yüzden direkt hemen bastım. Bu da bitti. Lan laboratuvar bitiyor bir dakika. Bir de büyü çekicimiz vardı ya. Büyü çekiciyle de kesinlikle zehir büyüsü bence basılması gerekiyor dostlar. Zehir büyüsünü basıyorum. O da aradan çıkıyor. Şimdi kaldı üç tane büyümüz dostlar. Ve elimde galiba bir büyü kitabı daha mı var? Evet, bir büyü kitabı daha var. Aynı zamanda şuradan, e, altın bileti de aradan çıkarmaya çalışacağım. Hem yüzde on beşler hem de altın iksir ürünleri ve kitapları da almak istiyorum dostlar. Gayet güzel. Buradaki büyü görevini bitirdim. Şöyle yüzde on beşlerin ucunda kaldık dostlar. Hiç problem değil. Bu görevleri de hızlıca bitireceğim. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim. Demirci geldi ya. Demirci, demirciyle birlikte dostlarım şuradaki parlak mücevher, ışıltılı cevher gibi şeyleri de buradan alabileceğiz. Zaten bir saldırı yapacağım. Oradan da ganimetimiz gelecek ama önceki şu altında harcamam lazım. Ve burada çok güzel paketler var. Bu paketlerden hangisini alsam diye bir düşünmüyor değilim.
Ya bu çok güzel mesela, bunu alabilirim. Kitap veriyor ama en bol kitap veren de şuradaki üç bin beş yüz liralık olan paket dostlar. Ve bir milyon iki yüz bin kara iksir var. Ve şuradaki kitaplı olan paket de güzel. Bak bir hatırlatma, hali hazırda sizler de hani paket falan alacaksanız dostlarım, buradaki içerik üretici kodumu yazıp beni destekleyebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Hani bunu yazmak tamamen ücretsiz dostlar. Bir baktın hepsini de almış olabilirim, bilmiyorum, duruma göre bakacağım, bir hesaplayayım kaç lira tutuyor. Tam yedi bin beş yüz elli beş lira ediyormuş. Oha! Bunu yarınki videoda yapacağım. Yarınki efsane geçiş olacak. E, tabii ki de dedim ya, ganimetlerimi harcamam lazım. Altın kısmında ilk etapta şöyle okçularımı birleştireyim. Bir dakika, yazı çıktı, okuyamadım. <laughs> Neyse. Aa, taş kutusundan da yirmi beş taş bulundu. Diyor ki iki normal savunmayı alıp birleştirerek daha güçlü bir savunma elde edeceğiz. Tamam, biliyoruz bunları, zaten göstermiştik. Şöyle şu köşeye sıkıştıralım. Gayet güzel. Bir de bakalım şöyle altınlarımızı toparlarsak eğer. E, zaten ganimet kasacağım. Yaklaşık altı yedi milyon etti. Şunu da alalım. Bunları da al aga. Yaklaşık dokuz nokta dokuz nokta yedi milyonumuz var. Tabii şunları da bir toparlayalım aga. Şunları toparla toparla. Duvar yüzüğü, araştırma iksiri, iki adet kahraman iksiri, bunları <laughs> kullanacağız da. Önce eldekileri harcamak lazım. Dur bunu da harcayalım. E zaten burada beş günlük hızlandırma var. Bunları elmasa mı çevireyim lan? Ya da şimdilik dursun. Lazım olur. iki adet eğitim iksiri, bunu da alamıyorum. O zaman şöyle hızlandırmamızı yapalım. Aa, bir taşla da hızlandırma mı gelmiş? Bir dakika. Vallahi bir taşla da <laughs> kışla hızlandırma gelmiş. Çok iyi. Şöyle şunları da bas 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 bas. Dostlarım şu an sekiz yüz bin bulduğuma o kadar mutluyum ki. Ganimet çıkmıyor. Herkes o kadar aktif ki. Şimdi saldırımıza köşeden başlayacağım. Monolit de zaten yükseltmedeymiş bu elemanın. Balonları gönderiyorum. Bak yeni seviye balonlar da çok güzel ha. Boost'un etkisi tamamen. Normalde balonlarla birlikte koruyucuyu da yollamam gerekiyor da belediye binası yakın, koruyucu göndermeye gerek yok. Şöyle direkt gönderiyorum abicim klon öfkeleri. Gayet güzel. Bu arada şeyde değişmiş. Gönderme çubuğunda mesela e, bir asker mesela bittiyse kırmızı yanıyor. Göstereceğim şu iki görünmezliği dağıtıp. Bakın zaten görünmezlik büyüsüne bakın dostlar. Şu son görünmezliği attım ya. Bakın tekrar attığım zaman kırmızı oluyor. Güzel bir detay olmuş. Dikkatimi çekti direkt. Şimdi güzel bir temizlik elde ettim. Bu arada <laughs> Kral Kraliçe'den gerisini bile fullleyebilirim. Ee, yukarıdan ya da aş yukarıdan başlayalım ya saldırıya. Şöyle birkaç barbar. Hemen kral, kraliçe, koruyucu. Şu an yetenekleri son seviye olmadığı için maalesef hepsini kullanamıyorum. Ama e, en yakın zamanda fullleyeceğim. Bu arada yıldız bonusu gelecek ya, saldırı yapacağım, bitireceğim ya. Ekstra yıldız bonusundan da madalya ve cevher de alacağım. Kralın özelliğini kullandıktan sonra koruyucunun özelliğini kullanıyorum hızlı bir şekilde. Kelle avcılarını da gönder gitsin aga. Şöyle birkaç tane de barbar sağ tarafa, şöyle birkaç tane de buraya göndereceğim ve şampiyonla birlikte çırak koruyucusunu göndermek istiyorum. Ee, dondurma büyümü şu çokluyla kısa menzilli ve çifte topun olduğu yere göndersem çok daha sağlıklı olacaktır. Ee, oha bir sürü askerim de yukarıdan geliyor. Böyle birkaç barbar da dedemize yolladık. Daha yeni e, buz golemimiz patlıyor. Bir tane daha gönder gitsin abicim buraya. Gayet güzel.
Şöyle son okçumu da bırakacağım. Şampiyon özelliğini kullan. Mükemmel. Kraliçenin de özelliğine basıyorum. Tertemiz bir üç yıldız. Bir de ekstra yıldız bonus daha gelecek. O da dört milyon dostlar. sekiz milyon sadece yıldız bonuslarından alacağız. Mükemmel. Hadi bakalım köyümüze hızlı bir şekilde geri dönüş yapalım. Eve geri dönüş yap. Ve şuradan bakın gördüğünüz üzere sekiz yüz elli geldi. Titan iki liginde olduğum için gayet güzel. Şimdi herhangi bir yükseltme yapabilir miyim mesela? Evet bak bunu yükseltebiliyormuşum. Gayet güzel. Bunlar zaten aktif yetenek olduğu için on beşinci seviyede gelecek. Eğer benim gibi bir köy binası on beş full iseniz. Bu yeni açılanlar bir seviyeden itibaren açılacak dostlar. Şunu mesela bir kere yükselteyim. Onaylıyor musunuz? Evet onaylıyorum. Bakın düştü hemen ikinci seviye oldu. Şimdi bir ikinci seviye yükseltmek istediğiniz zaman bir de ortancası olan ışıltılı cevherden de yirmi tane istiyor. Bir daha yükseltelim. Gayet güzel. Şimdi bir tane daha yükselteceğim. dört yüz. Alt bitti artık. Şimdi tekrar yıldız bonuslarını tamamlayalım dostlar. Ekstra bir sekiz yüz elli daha gelecek ve klan savaşı başlatmamız gerekiyor. Ya dostlar az önce bir, bir hafif önden başlatmışımdır kaydı. Ee, çok hızlı davrandığım için gitti yıldız bonusu ama geldi. Ekstra bunları da bitirdim. Altın ürünlerimiz var. yüzde on beşleri de bir alayım. Ekstra indirim sağlayacak bize. Bu arada daha neleri dikmedim. Şunu da bir paketi alalım bedava. Hazır kaynak iksir diyor. Ee, şuradan savunma bölümünden on yedi milyona düştü. Bir tane de okçu kulesi ve iki tane de top yapabileceğim. Ve burası yine her zamanki gibi doldu taştı. Şöyle bir toparlayalım. yirmi milyonumuz oldu. Süper. Geliyorum buraya. Şöyle ilk başta okçu kulesini tekrar yapacağım. Hazır bitirmişken şu, şu köşeye atalım. on numara kendi kendine bitsin aga. Ha iksir de dolmuş. İksir için de ne yapabiliriz? Ha, diyorum ki hazır şuradaki şeyi bitirelim ya. Ne diyorsunuz? Kitabımız var çünkü. Hatta çekiç de var sanki, bakayım. Kitap varmış, çekiç yokmuş dostlar. Tamam. O zaman ne yapalım? Laboratuvara geliyorum ve büyüde basıp şöyle büyük kitabıyla bitiriyorum. Büyüler neredeyse hepsi bitti. Son iki tane kaldı. Aslında bunu da basabilirim ama e, gerek yok dostlar. Kullanmıyorum çünkü. Önceliğim kullandığım birlikler ve askerler. Ve laboratuvarla artık işimi şu şekilde bitirmek istiyorum. İksir ürününü aldım ya, zaten bitmek üzere. Buradan iksir ürününü kullanıyorum aga. Gayet güzel yirmi iki milyon etti. Ve ne basacağım biliyor musunuz? Hmm, düşünüyorum. beş gün süre var. Yani bunlar hepsi on üç gün istiyor. üç kere hatta dört kere basarsam. Yoksa bunu mu basayım ya? Barbarı bas gitsin aga, barbarı bas. Her şeyin kitabını basmayacağım, kullanmayacağım. Böyle laboratuvar kendi kendine bitsin. Hatta şöyle bir, iki, üç, dört. Tamam, dört kere bunu bastık. Ekstra bir şey var mı? Ekstra da bir şey yok, tamam. Altın ürünüm var bu arada. Altın ürünü şimdi mi harcasam mı yoksa birazcık daha ganimet kasayım. Önce ganimet kasayım. Hızlı bir şekilde depoları doldurup geliyorum. Hem kara iksirim de birikirse eğer dostlar kraliçe falan da basarım. Kitap da harcarız. İksirim de zaten birikecek. Belki koruyucu da basarım, bilmiyorum, duruma göre bakacağım. Daha şöyle beş yüz elmasa da dostlar alır mıyım? Var mı? Aha da varmış. Tamam, beş yüz elmasa da kahraman kitabı alacağım. Ya arkadaşlar tam hızımı almışım, ganimet kasıyorum. Bakım arası girdi oyuna. Birkaç hata varmış galiba dediklerine göre. Onları da kapatacaklar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama çok az hatayla geldi güncelleme diğer güncellemelere nazaran. Bu arada altın biletim var diye ben göremedim. Farklı bir hesabıma geçtikten sonra altın biletin de indirimde olduğunu gördüm dostlar on sekiz gün boyunca.
Yani bence kaçırmayın fırsatı. yüzde yirmileri de hazır girmişken kayda almak istiyorum üçlüsünü aynı anda. Onun dışında başka bir şey var mı? Bir büyük kitabım daha geldi. Onu da aldım. Aslında <laughs> neyse bu başka zaman harcarım. Laboratuvarla işim yok zaten. Ee, ganimet kasıyordum. Kara iksirim gayet güzel birikiyor dostlar. Ama bakım girecek oyuna. Bakım bittiği gibi ben ganimet depolarımı tamamen fullleyeceğim ve yine kayda gireceğim. Dostlarım gerekli ganimeti kastım. Geldim. Şöyle bir plan yaptım aynı zamanda dostlar. Ee, şimdi ilk etapta şuradaki hemen bir hayvan barınağımız var. Bunu dedim acaba çekiçle bir bitirsem direkt. Yani çünkü düşünüyorum düşünüyorum böyle çekiçle ne basabilirim? Bir tane inşaatçı çekicimiz var. Normal şartlarda Klan Kalesi'ne level geliyordu. Ona planlamıştım. Ancak iptal edildi. Klan Kalesi'ne level gelmedi. Herhangi bir ağır savunmaya da level yok dostlar. Normal sadece hava savunmasıdır, havandır. Ondan sonra X sayıdır. Bunlara geldi. Yani X sayının dört tane X sayı var. beş tane X sayı var. dört tane X sayı var. Hangisine basacaksın, hangisine basmayacaksın? Ya düşünüyorum acaba buna basıp, tamam mı? Şuradan direkt hayvanı açalım. Şöyle direkt bitirelim. Gayet güzel. on üç saat sonra da zaten bu bitecek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Lasi bitecek ve artık ruh tilkisini yükseltmek için uğraşacağım bu hesapta. Diğer hesapta da aynı sistemi yapar mıyım? Diğer hesapta bir sürü paket alacağım için çok farklı yükseltmeler olacak. O yüzden aynısını söyleyemiyorum. Şimdi gelelim buraya. Buradan da dostlar on beş nokta iki milyona buradan büyük koruyucuyu basıp bitiriyorum. Tekrar basmak için gerçekten bir ürüne ihtiyacım var ama şu an maalesef o ürün yok arkadaşlar. Sezon bankası dışında şurayı bir kapat bir dakika abicim. iki milyon altına alalım. Gayet güzel. on altı nokta dokuz milyon. Bu arada bir dakika. on altı milyon şunu da bir basalım. Biz bunu unutuyorduk bak ha. Şöyle bir bunu da basalım. Gayet güzel. bir milyon kaldı. Ee, bir altın ürünü daha kullan. Bir tane daha basalım aga. Savunma binalarımızdan en azından bunlar bir bitmiş olacak. Bunu da bastım. Gayet güzel. Zaten okçular basılı. Diğer okçu nereye koymuşum ben? Bu arada çok fazla buradaymış. Tamam gördüm. İki tane topumuz burada. Çok fazla boş yer olmadı mı arkadaşlar? <laughs> Bir an bana öyle geldi. Köyüm resmen bomboş gibi kaldı. Başka da dikmeyi unuttuğum bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Gayet güzel. Şimdi son bir inşaatçım kaldı. Ona da ne yapacağım biliyor musunuz dostlar? iki yüz kırk istiyor. iki yüz kırk. iki yüz kırk. Diğerleri iki yüz elli iki. iki yüz otuz iki. iki yüz elli iki olanı mı bassam lan? Yani rünüm de var dostlar. Problem olacağını düşünmüyorum. Ha bu arada duvar yüzüğü var ya. Bir tane duvar yüzüğü basalım dostlar. Kaç tane kaldı? Bir tane daha bassam. Evet, üç tane daha alırsam bir tane daha basabilirim. Şöyle üç tane daha aldım. Ve bir tane daha basayım en azından. Allah, şöyle yanlışına bastım. Güzel, iki tane daha duvarımızı basmış olduk. Ya şu iki duvarın maliyeti o kadar yüksek ki dostlar. Yani anlatamam. Bir de inşaatçı iksir ürünü falan var. Bunları bir geçelim geçelim. Şunu da al aga. Altın ürünü. Bunu da alalım. Başka başka da bir şey yok. Şimdi gelelim son inşaatçımıza. Kraliçe abicim. Bas bas, hiç düşünme, giden şu olsun.
Benim kitabım. Ha doğru, şeyi harcadık biz. <laughs> Dedeye harcadık. Şöyle al taşla bir beş yüz taşı alalım. Gayet güzel. Ve şuradan direkt bitirelim. on numara oldu. Tekrar basayım mı basmayayım mı onun ikileminde kaldım. Basarsam klan savaşlarına katılmak istiyorum. Ha bu arada klan savaşlarına dedim. Kesinlikle katılın arkadaşlar. Bakın şuradan tekrar bir yükseltme daha yapacağım. Gayet güzel. Bir sonraki yükseltme için sekiz yüz kırk istiyor ve ekstra yüz tane de bundan istiyor benden. Ve bende yetmiş iki tane e, ışıltılı cevher var ve yaklaşık üç yüz kırk tane de parlak cevher var. Onun için klan savaşlarına katılmam lazım ve beş levele kadar yükselttim dostlar. Yani klan savaşına gireceksem hero'ları yatırmamam lazım. E, hero'ları yatıracaksam klan savaşına girmemem lazım. İkileminde kaldım böyle ya. Ya da ilk ay klan savaşlarına katılmayalım. İlk ay klan savaşlarına katılmayıp hemen kahramanları yükseltelim, bitirelim. Ve o süre zarfında demirciyi dokuz levele kadar yükseltelim. dokuz dostlar, dokuz level olduğu zaman demirci bitecek, hero'lar bitecek ve full klan savaşı. Bence daha mantıklı. Süper. Hemen şöyle ne yapıyorum? Hemen kullanıyorum bunu ve kraliçeyi yatırıyorum. Aga yat aşağı yat. Gayet güzel. Bir de hızlandırma yapabilir miyim? bir, iki, üç, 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 üç tane mi? Başka yok mu? Bir dakika. üç. Galiba üç tane, evet. Zaten ekstra bir kare iksir ürünü, bir kahraman kitabı ve bir kahraman kitabı daha gelecek dostlar. Yani bir iki hafta sonra dostlarım yine çok güzel. Hatta iki hafta sonra hesabı fullledim videosu gelir mi? <laughs> Gelebilir bu arada. Yani gelirse şaşırmayın, hani onu söyleyeyim. Ee, güzel bir geçiş videosu olduğunu düşünüyorum. Yani her şeye bastık ya. Barınaktan laboratuvara, laboratuvardan yeni gelen binalara, demirci, hani hero'lar. Elimden geldikçe olabildiğince her şeye basmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.